Eksik olmayın efendim, sağ olun. Hoş geldiniz Cüneyt Bey.
Hoş bulduk tekrar.
Müthiş bir yarışma çıkarttınız.
Sağ olun.
Hemen o zaman ilk sorumuzla başlayalım. Dört harfli bir cevabı arıyoruz yine. Yanaklara doğru kıvrılan bıyık.
Bir harf satın alabilir miyim?
Bir harf verelim hemen.
Bir harf daha.
Bir harf daha verelim. Hemen durdurdu.
Pala.
Pala. Pala mıdır efendim bu yanaklara doğru kıvrılan bıyık? Kesinlikle doğru cevap. Tebrik ederim. Cüneyt Bey yine tekniğini konuşturuyor. Cevabı bildiği halde yine de biz harf satın almayı seçti. İkinci sorumuz geliyor. Cevabı dört harfli olan. Büyük ve küçük baş hayvanlar için açık büfe servisi.
Bir harf satın alabilir miyim?
Bir harf verelim hemen. R.
Bir harf daha.
Bir harf daha verelim. İlk harfi M. Durdurduk süreyi.
Mera.
Mera olabilir mi efendim bu cevap? Kesinlikle Mera. Tebrik ederim. Gayet hızlı bir şekilde puanımızı da alarak beş harfli cevapları olan ilk sorumuza geçiyoruz. Geçimi sağlayan işi, kazancı simgeleyen besin. Yani geçimimizi sağlayan işi simgeliyor.
Bir harf satın alabilir miyim?
Bir harf verelim hemen.
Biliyorum ama cevabı.
İkinci harf K. Durdurduk süreyi.
Ekmek.
Ekmek olabilir mi acaba bu cevap? Ekmek doğru cevap. Cüneyt Bey tebrik ederim. Gerçekten tebrik ederim. Hiç zamanınızı bölmek istemiyorum. Güzel gidiyorsunuz çünkü. Beş harfli cevabı olan ikinci soruya geçmek istiyorum müsaadenizle. Aynı zamanda dans aksesuarı olan mutfak gereci.
Bir harf satın alabilir miyim?
Bir harf verelim hemen. Neymiş bu mutfak gereci? Ş ortadaki harfi.
Bir harf satın alabilir miyim?
Bir harf daha verelim. üç dakika yirmi bir saniye. Son harfi K. Durdurduk süreyi.
Kaşık.
Kaşık efendim. Kaşık olabilir mi bu? Kesinlikle doğru cevap. Hangi yörede çok sık kullanılır kaşık?
Ee, İç, <laughs> İç Anadolu benim de bildiğim kadarıyla.
Silifke'de kullanılıyor, onu biliyorum.
Yani
Civarlarında değil mi? Hemen altı harfli cevabı olan ilk sorunuza geçmek istiyorum müsaadenizle. Çengi oynatılan içkili alem. Eski bir soru.
harf satın alabilir miyim?
Hemen bir harf verelim. Son harfi K.
Bir harf daha satın alabilir miyim?
Bir harf daha verelim. O. Durdurduk.
Oturak.
Oturak alemi mi acaba bu alem? Doğru cevap efendim.
Çok güzel devam ediyorsunuz. İşte altı harfli cevabı olan ikinci sorunuz. Manzaralı ısıtıcı.
Harf satın alabilir miyim?
Hemen bir harf verelim. Son harfi E.
Bir harf daha satın alayım.
Bir harf daha verelim. Şu anda bir dakikanız geçti. N.
Bir harf daha satın alayım.
Bir harf daha verelim. M. İlk üçüncü harfi. Durdurduk.
Şömine.
Şömine olabilir mi bu manzaralı ısıtıcı? Şömine kesinlikle doğru cevap. Hoş bir şeydir değil mi efendim?
Evet.
Hem çıtırtısını duyarsınız, hem izlersiniz.
Soru daha ilginç. Yani manzaralı ısıtıcı deyince bir an şömine aklıma gelmedi. Ee, klima bile düşündüm.
Klima. Evet. Yedi harfli cevabı olan ilk sorusuyla devam ediyoruz Cüneyt Bey'in. Hayatları boyunca başkaları için endişelenen kişiler.
Harf satın alabilir miyim?
Hemen bir harf verelim.
Bir harf daha satın alayım.
Bir harf daha verelim. Y.
Bir harf daha satın alayım.
Bir harf daha verelim. İkinci harfi B. Durdurduk.
Ebeveyn.
Ebeveyn olabilir mi efendim bu endişeli kişiler? Evet, ebeveyn. Henüz çocuğunuz yok bildiğim kadarıyla.
Hayır yok.
Doğru değil mi?
Yok. Hı hı.
Evet. Devam ediyoruz. Yedi harfli cevabı arıyoruz ve bu ikinci sorumuz. Yıkanma, giyinme, süslenme ve taranma işi.
Harf satın alabilir miyim?
Hemen bir harf verelim. L harfi.
Harf satın alabilir miyim?
Bir harf daha verelim. Baş harfi T.
Bir harf daha satın alabilir miyim?
Bir harf daha verelim. Sondan ikinci E.
Bir harf daha satın alayım.
Bir harf daha verelim. Son harfi T. Durdurduk süreyi.
Tuvalet.
Tuvalet olabilir mi efendim bu iş? Kesinlikle doğru cevap. Çok iyi gidiyorsunuz. Şu anda yedi harfli cevapları bitirdik. <laughs> Geriye sekiz, dokuz ve on kaldı. Sizin iki dakika on beş saniyeniz var. Zamanınızın yarısını bile bitirmediniz daha. Devam edelim mi hemen?
Devam edelim.
İşte sekiz harfli cevabı aradığımız ilk soru. Gösteri ve şov amacıyla kullanılmayan kukla. Gösteri ve şov amacıyla kullanılmayan kukla.
Harf satın alabilir miyim?
Hemen bir harf satın alalım. Son harfi K.
Bir harf daha satın alayım.
Bir harf daha verelim. İkinci harfi O.
Bir harf daha satın alayım.
Bir harf daha verelim. Dördüncü harfi K.
Bir tane daha lütfen.
Bir tane daha. Sondan ikinci U.
Bir tane daha lütfen.
Bir tane daha verelim. K. Durdurduk.
Korkuluk.
Korkuluk mudur efendim bu kukla? Evet. Korkuluğun başka bir mesleği var. Rençber asistanı filan diyebiliriz belki kendisine. <laughs> Şimdi sekiz harfli cevabı aradığımız ikinci soruyla devam etmek isterim ben. Cüneyt Bey de uygun görürse. İşte sorumuz.
Kasapların yoğun ilgi gösterdiği bir çiçek türü. Bu eskiden de aslında artık yok. Durdurduk.
Karanfil.
Karanfil. Karanfil doğru cevap mı acaba? Karanfil doğru cevap. Bir zamanlar böyle bir adet vardı değil mi?
Bir zamanlar kasap vardı.
Bir zamanlar kasap vardı. Çok güzel söylediniz hakikaten.
Yani e, o zamanlar belki adı tuhaf gelirdi ama aile kasapları vardı.
Aile kasabı vardı, doğru.
E, şu anda kasaplar daha ziyade e, hipermarketlere kaymış durumda.
Doğru söylüyorsunuz. Peki efendim, dokuz harfli cevabı aradığımız ilk soruyla devam etmek istiyoruz müsaadenizle. İşte soru. Rahatlama odası. Hemen cevap vermeyin. Bence harf satın alalım.
Harf satın alabilir miyim?
Hemen verelim. Üçüncü harfi Z.
Bir harf daha satın alabilir miyim?
Bir harf daha verelim. İkinci harfi R.
Bir harf daha satın alabilir miyim?
Bir harf daha verelim. Ü efendim ikinci harfi.
Bir harf daha satın alabilir miyim?
Bir harf daha verelim. İlk harfi Y. Durdurduk. bir dakika on dokuz saniye.
Yüz numara.
yüz numara mı acaba bu rahatlama odası? Kesinlikle yüz numara. Evet, dokuz harfli cevabı aradığımız ikinci sorumuz. Esnaf ahlakının bulunmadığı ticaret türü.
Harf satın alabilir miyim?
Hemen bir harf verelim. Dördüncü harfi A.
Tekrar harf satın alabilir miyim?
Hemen bir harf daha verelim. Son harfi A.
Bir harf daha lütfen.
Bir harf daha. İlk harfi K.
Bir harf daha.
Bir harf daha. İkinci harfi A.
Bir harf daha.
Bir harf daha. Kara.
Bir harf daha alabilir miyim?
Bir harf daha alalım efendim. Sondan ikinci S. Durdurduk.
Kara borsa.
Kara borsa olabilir mi bu ahlaksız ticaret türü? Kesinlikle doğru cevap. Çok güzel gittiniz. Ve on harfli son iki sorumuza geldik. Ve işte ilki. Üst baş.
Harf satın alabilir miyim?
Hemen bir harf verelim. K harfi.
Bir harf daha satın alabilir miyim?
Bir harf daha verelim. İkinci harfi İ.
Bir harf daha rica edeyim.
Bir harf daha. İ.
Bir harf daha lütfen.
Bir harf daha. Y harfi.
Bir harf daha.
Bir harf daha verelim. Sondan ikinci A. Durdurduk.
Giyim kuşam.
Giyim kuşam mıdır efendim üst baş? Kesinlikle doğru cevap. yirmi üç saniye kaldı. yirmi üç saniye kaldı. Çok güzel gittiniz. Ve son on harfli kelimeyi aradığımız soruya geldik. Buyurun. Mütasip güreş türü. Mütasip güreş türü.
Durdurdu. İşte Greco-Romen.
Greco-Roman.
Nefis bir final. Doğru mu acaba Greco-Romen? Kesinlikle doğru cevap. Tebrik ediyorum. Kuvvetli bir alkış istiyorum lütfen. Hak ediyorlar. Bravo efendim. Gerçekten çok güzel. Yani özellikle söylemek istediğim şey soruların karakterini çok çabuk kapmış olmanız. Yani çünkü bulmaca çözmenin pek yararı olacağını zannetmiyorum ben bu sorulara.
Yani hayır, çok fazla yok ama mutlaka etkisi var ama çok fazla bulmaca çözmekle de alakası yok açıkçası.
Evet. Tebrik ederim. Eksik olmayın. Sağ olun efendim. Yarışmamızı bitirdik. Önce bir puan durumuna bakalım. Sonra da bugünün şampiyonu kimmiş, bugünün kazananı kimmiş onu ilan edelim. İşte puan tablosu. Sürpriz olmadı. Cüneyt Bey, Cüneyt Tekmir beş bin dokuz yüz puanla birinci. Fulya Hanım üç bin dokuz yüz puanla ikinci. Selma Hanım bin yedi yüz puanla üçüncü. Cüneyt Bey, alkışlarla yanıma davet ediyorum sizi efendim. Tebrik ederim. Gerçekten çok iyiydiniz.
Teşekkür ederim.
Yani başından beri de söylediğim gibi hakikaten güzel yarıştınız.
Teşekkürler.
Hem bilginizi hem taktiğinizi konuşturdunuz. Böyle devam edeceksiniz zannediyorum.
Cumartesi günü devam edeceğiz.
Evet, cumartesi günü, cumartesi günü Cüneyt Bey ile birlikte olacağız. Başka şampiyonlarımız da olacak. Cumartesi günü hepsi bir araya gelecek.